Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 24'te, 25'te pardon, FC 25'te Squad Battles paketlerini açacağız. Seçkin 2 ödüllerini aldık arkadaşlar. 85 artı nadir altın oyuncu paketi, 75 artı çarpı 10 nadir oyuncu paketini 2 tane, bir tane nadir mega paketiyle 15 jeton aldık. Şuradan seçkin 1, seçkin 2. Evet. Şu an şurada iki ödülleri aldık arkadaşlar. Puanlar 0 olabilir. O yüzden çok bir önemi yok. %3, %6, %10'luk oyun dilimi genelde arkadaşlar. Biz %6'ya girdik. Burada bayağı bir zorladık. Hatta 8 saat kaldı ben Battles'a başlayalım. Battles'ın ödüllerinin verilmesine başladı. 8 saat kaldı. Sabah erkenden tamamlamış, bitirmiş olduk. Şimdi de ödülleri açalım. 86'ya 2 sezon ilerlemesinden gelen paketimiz. Bu satılamaz bir paket arkadaşlar. Bernardo. Pedri, yanına Bruno Fernandes geliyor. Kadroya gönderiyoruz ikisini de. Yüksek geleceğini umduğum bir paketi açıyorum. Arkası parlamadı. Casemiro geliyor sanırım. Hayır. Bruno Guimaraes geldi. Kopya çok fazla gelmiş bu arada. Ama satılabilen öğeler. 85 artı nadir altın oyuncu paketi. Tot X mi geldi?
Götze mi? Yok, yok değil. 86 Dorso. Evet, dünkü Totwik kadroda vardı. Geçen haftaki Totwik kadroda vardı. Çok da iyi defans yapmıştı oyunumuzda. Ta ki sakatlanarak çıkana kadar. 75'e 10 paketinin ilkini açıyorum. Gavi mi geliyor? Barcelona. Yok. Parejo geldi. Son 85'e 10 paketini açtım. Vicario geldi kaleci. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paket açılımımız bitti. Videoyu tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.